Uygur asıllı Kazak vatandaşı Bakşı Şaman Selenge, geleneksel Türk inanışları hakkında paylaşımlar yaptığı Instagram'da hayranlarını şaşırtmaya devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde yaptığı bir paylaşımda 100 yaşından fazla yaşadıktan sonra vefat eden büyükannesinin mezarıyla ilgili bir görsel ile takipçilerinin karşısına çıkan Türk dünyasının sevilen kahini, herkesin kafasını karıştırdı.
Benim ninem öldüğünde asırlık bir çınardı. Gerçek bir bakşıydı. Batılıların otacı dediklerinden.
Yaşlı kadının ölmeden önce ormanın içinde gömülmeyi vasiyet ettiğini söyleyen Şaman Selenge, Kazakistan'ın başkenti Alma Ata'daki şehir mezarlığında kendisi için boş bir mezar yaptırıldığını dile getirdi.
We had an empty grave built for her in the city cemetery in Alma-Ata. She didn't want anyone to know she was a Bakshi.
Büyükannesinin bir bakşı olduğunu kimsenin bilmesini istemediğini özellikle vurgulayan Selenge, komşuları ve tanıdıklarının onun Alma Ata mezarlığındaki boş mezarda yattığını sandıklarını söylüyor.
Çok az kimse onun mezarının gerçek yerini biliyor. Defnedildikten sonra yosun tutmuş mezar taşını mor renkli tuhaf bir karga mesken tuttu. Büyük bir ihtimalle vahşi hayvanların onun mezarını bozmaması için nöbet tutuyor.
Göktürk inanışlarında karga, Göktengri'nin sembolüdür. Bakşılar, kargaların kutsal varlıklarla iletişim kurmasında aracı olduklarını söyler. Mor renk ise eski Türklerden bu yana matemi simgeler. Osmanlı minyatürlerinde mor rengin matemi temsil ettiği biliniyor.
After she was buried, a strange purple crow took up residence on the mossy gravestone. It's likely she's guarding her grave to prevent wild animals from disturbing it.
Şaman Selenge'nin Instagram hesabının linki izlemekte olduğunuz kısa filmin açıklamalar bölümünde yer alıyor.